Merhaba, Gelişim Üniversitesi öğretim üyesi Mustafa Akça ben. Bugün sizlerle Beynelmilel mutfak kültüründe 5 sostan bir tanesi olan domates sosu yapacağım. Mutfaklarımızda oldukça yaygın bir şekilde kullanılan domates sos aslında birçok tarifi var. Ama ben size bugün en basic, en yalın haliyle olanını yapacağım. Çünkü içerisine soğan, kereviz ve bilimum malzemeler girdiğinde domatesin o ana öz tadını alamıyoruz. Biz orada domates sos yapıyorsak eğer domates sosun tadını tamamıyla alabiliyor olmamız gerekiyor. Malzemelerim kısaca domates. Biraz domatesin asit oranını düşürebilmem için esmer şekerim var, biberiyem var, kekim var, sarımsak ve zeytinyağım var. İstersek bu domates sosumuzu aynı malzemelerle harmanlayarak, yani dörde bölüp harmanlayarak fırında da yapabiliriz. Fırında yaptığımız zaman da fırınlanmış domates sos elde etmiş olabiliriz. Burada güzel bir kaserolüm var. Tavam kızgın, yağım soğuk. İçerisine domatesimi ilave edeceğim. Belli bir miktar kaynamasını sağlayacağım. Daha sonra da diğer lezzet unsurlarını içerisine ilave edeceğim. Konkase domateslerimiz zeytinyağı ile beraber yaklaşık 30-35 dakika kaynadılar. Şu kıvamı aldı. İçerisinde soğan, havuç, kereviz bunların hiçbirisi yok. Sadece domates. Bir özüt elde ettim burada ki ben bir makarna yiyeceksem veyahut da bir soslu bir domates soslu bir şey yiyeceksem veya temelinde bunu kullanıp çoğaltacaksam, bir bolognese yapacaksam mutlaka bu şekilde ilerlemekte fayda var. Şimdi içerisine şu şekilde bir miktar esmer şeker ilavesi yapıyorum. Şimdi domatesimin asitini ayarlayacak. Hem de o mayhoşluğu ortaya çıkartacak. Tuzumu ilave ediyorum. Artık sosum sonlanmak üzere çünkü.
Burada tane karabiberim var. Kaya tuzumdan sonra. Domates karabiberi oldukça içine çekebilen bir sebze. O yüzden bol kullanmanızda fayda var. Şöyle şu şekilde. Son baharatlarımı atmadan önce bir zeytinyağı, taze bir zeytinyağı üzerine geçiriyorum. Burada biraz biberiye, bir tutam kekik ve az bir çop edilmiş sarımsağımdan ilave ediyorum. Sosumu bu şekilde yaklaşık 3-4 dakika daha kaynatıp sonra dinlenmeye bırakacağım. Ve yemeklerde gerçekten kokusu çok güzel. Yemeklerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Blend edildiği zaman, yani blenderdan geçirdiğimiz zaman çekirdekleri de blenderla beraber çekileceği için bu sefer domates sosumuz renk kaybına uğruyor. Daha turuncu bir sos elde etmiş oluyoruz. Eğer diyorsanız ki biz sosumuzu o şekilde blend etmek istiyoruz, tabii ki de edebilirsiniz. Ama bu şekilde de çok basic, çok natürel bir sos elde etmiş olursunuz. Kullanmış olduğunuz domatesin de önemi burada çok yüksek. Ama biz pembe domates kullandık. Ama arzu ederseniz bu sonlandırma aşamasında içerisine taze fesleğen de ilave edebilirsiniz. Herkese afiyet olsun.